Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burası ne diyeceksiniz? Bugün Bedwars oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım ama ben bu videoyu şimdiden çekmem lazımdı. Ama çekemedim çünkü birazcık hastalıklar olduğu için hadi başlayalım. Bak hilesiz oynayacağız, haberiniz olsun. Az öncekimden oynadım. Yemin ediyorum amına koyayım. Küfürler yağdı, ihanetler oldu. Şimdi büyücü abiye gidiyoruz. Büyücü abi. Az önce dörtte de bir şey olduğu için ikili. Parkı Pro'sun neyi olduğumu söylemiş miydim? Nerede lan? Nerede lan kasılma yeri? Tabi adam ustasından öğreniyor. Kaç yılda Bedwars'a girmiyorum ama. Şimdi elmas yeri nerededir? Burası deme. Şurası galiba, evet. Çabuk gün al. Allah rızası için gün al. Bana demir please. Bak her zaman fark ediyorum ha. Hep oyuna girerken niye böyle bir skinler var? Fark ediyorum ha. Kendim skinime bak. Onun skinine bak. Skin. Skill. Adam oraya doğru yol yaptı. O yüzden de kılıç alacağım. Allah'ım çabuk ilerle. Ben bu ilişkiyle vallahi billahi ölsem ya. Adam bu düşün servisi yol alıyormuş. Abo. Abo derim o zaman. Biz niye geliyoruz? Oğlum en fazla ne olabilir ki? Ha. Elmas nerede? Bak az önce alanına geri dön diyor da bizim yatakta bir sıkıntı yok. Ana yana düşebilirdim ha. Şans. 32 tane de 32 tane de iyi şans ha. Yalan atmayayım. Çabuk gel. Ben... Oğlum bu az önce rahatsız etme modunda değil miydi?
Islı koyma skillimi gördünüz mü? Allah'ım, bunu belirtmemek için yapıyor. Biz yakında şuraya bir ortalama gibi giriş yapmamız lazım. Mesela şimdi elmas almam lazım çünkü demir kılıç. Buka buka buka. Dua ettik oldu. Buka. Biz mağara adamıyız buka. Sarılı geldi lan kırmızı tarafa. Buka. Allah'ın malı. Adamlar taş kasma alsa amına koyayım bizi yenerler. Tabi bazı saftirikler oyunda. Bravo. Nerede lan Ender sandık? Ya bize gelen kimse yok değil mi? Yok şimdi. Sadece demir set olmam lazım yeter. Demir set için galiba 28 altın. Yok ya 28 8 şey lazım. Ben şöyle ortalama desem. Abi. Tamam, şimdi demir set çekebiliyorum. Yünler çetesini aldım. Yün çetesini topluyoruz. Hadi gelin. Peaches, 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 peaches. Ne? Bizim yatak nasıl yok edildi pardon? Sarı taraf bize gelmiş ha. Gel lan o Amerika'daki o E. Double kill. Yatak nasıl yok edildi? Adama söylüyorum ilk gün sonsuza taş. 16 ne gerek? Onun için daha var ya. Ölürsen şimdi hayatın biter. O da bir tane Bedwars olabilir. Kaybedersen de Allah razı olsun abi. Ya öyle de söyleyebilirim. Hepinizin ben am. Reis geldi, hoş geldiniz.
Sarılı yatağı mı kırsam? Yok ya, onlarla taşla kaplamışlar. Ciddi eminim. Yani belli. Şimdi elmas kılıç almam lazım. Yan taraf kırmızı galiba. Evet, yan taraf kırmızıymış. Tamam. Son seviye. Adamlar da davet atıyor ya. Çok ünlüyüm. <laughs> Çok ünlüymüşüm ya. Ne olur olmaz diye bir yakar top alayım ben. Oğlum bu maçı kazandığımı düşün. Abo. Liste sırasını yaptık. Beyler liste sırasını hadi. İnşallah birisi gelmedi. <laughs> Buga buga. Dans etme taktiği la. Hem oradan alıyorum hem de oradan. Tamam az kaldı. Son bir tane elmas. Çabuk çık lan buradan. İşte bu. Baba Pro 31 geri döndü yavrum. Penisini göster. <laughs> Şaka şaka oğlum. Bir anda YouTube beni arayacak amına koyayım. Bekle bir taktik yapacağım.
Ne oluyor ya? Ananı sikeyim. Böyle bir şey ne oluyordu? Bedwars oyunculuğuna kafasına. Desene iPhone 16 almışız diye. Dolu. Boş. Şimdi oradan az önce birisinin geldiğini gördüm. Ben yerden dikkatli olmam lazım. Bir de yatağım kırıldı. O nasıl oluyor? Yok olmadı diye söylüyor. Oğlum düşünsene sen. Bir anda ben kazanıyorum. Abo. Bir de tek elmas set çıkan galiba benim. Yok 10 altın daha gelmedi. Borcunu sana al. Mehmet Bey kasaya lütfen. Bir de sıkıntı da şu. Tamam alıyoruz da alıyoruz da yani o kadar da değil. Mehmet Bey patates lütfen. Ulan bir de yatağım kırılmış. Adanın yakınlığı ne? Adanın yakınlığında düşman var diyor. Bir bakayım. Mehmet Bey patates lütfen. Mehmet Bey patates lütfen. <laughs> Tamam tek elmas set çeken ben değilim. Beyler taktik şu. Böyle böyle İnşallah bizim yere gitmemiştir. Bizim yere gittiyse bo.
Ananı sikeyim. Abi lütfen yakma abi. Oğlum alandan korktum lan. Tamam yani yukarı çıkınca tamam anlarız. Ama yani ne bileyim ya. Şimdi gelsinler de sıkmazsam şerefsizim. O zaman ya ben yukarı çıkınca da böyle oluyor. Yani tamam alanına geri dön diyorsun da. Bak her zaman ben yukarı çıkınca oluyor ha. Bir de bazı kişiler ölmeyecek mi? Artık ben 3. Dünya Savaşı'na gidiyorum. Yeter ya. Bekleye bekle aç ne olacağız? O sırada cevap evet olan aga. Ananı. Ananı avradını. Evet. Dur sana şunu alayım. Her şey siyah yüzünden ya. Şöyle alayım. Hepiniz için teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bak yanlara şöyle Pikachu'lar duruyor, yanlış anlamayın. Biri bir. Hepiniz için teşekkürler. Hepiniz için teşekkürler. Ama yorum atmayı unutmayınız. Bak abone ve like istemiyorum. Sadece yorumlarda hangi konu olsun diye söyleyin. Ben hemen onu yapmaya hazırım. Hayatta Kalma serisi ve Bedwars yaptım bugün. Ama sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bugünlerde görüşürüz. Yarın belki video gelir. Hepinize bay bay deriz. Bay bay.